Her birimiz kendi gölgemizi taşırız. Sıkça inkar ettiğimiz ya da gizlediğimiz, belki de farkında olmadan bastırdığımız bir parçamızdır bu. Belki bize ağlamamayı, öfkelenmemeyi ya da fazla istememeyi öğrettiler. Çünkü bunlar yanlıştı. Bu yüzden o duyguları gömdük, onları geride bırakabileceğimizi düşündük. Ama gölge gitmez. O hep yanımızdadır. Çoğu zaman beklenmedik şekillerde kendini gösterir. Birinin kibirli tavırlarına aşırı tepki verirsiniz. Çünkü bu bastırdığınız bir özgüveni hatırlatır. Ya da her şeye evet dediğiniz için tükenmiş hissedersiniz. Kendi ihtiyaçlarınızı kabul etmekten korkarsınız. Bu, kırılması imkansız gibi görünen bir kalıpta kendini gösterebilir. Kendinizi görünmeyen ya da değersiz hissedeceğiniz ilişkilere çekmek, kendi değeriniz konusunda şüpheler taşıyan yanlarınızı yansıtır. Gölgeniz düşmanınız değildir. Sizi doğrudan incitmez ama sizi manipüle etmek için oradadır. Öfkeniz, sınırlarınızın aşıldığını size söyler. Korkunuz, derinlerde koruduğunuz bir şeyi, hatta acınızı korur. Bu, hayatınızda reddettiğiniz ama bakım ve dikkat isteyen bir şeydir. Özgürlüğünüzün anahtarı, gölgeden kaçmakta değil, ona kulak vermekte yatar. Kendimizle savaşmayı bıraktığımızda gölgemizle barışmaya başlarız. Korktuğumuz en karanlık yanlarımız aslında bizi özgürleştirebilecek olanlardır. Gölgenin iyileşmesi, kırık bir şeyi onarmak değil, geride bırakmamız söylenen ama aslında bizden ayrılmayan o parçaları tekrar kabul etmektir.